Merhaba arkadaşlar, ben Meri. Bugün sizlerle beraber geometrik şekillerle balık karikatürü çizmeyi öğreneceğiz. Hadi başlayalım. Şimdi kağıdımızın ortasına büyük bir yuvarlak çizeceğiz. Bunun için yuvarlak materyallerden de faydalanabiliriz. Şimdi buran, buraya bir üçgen çizeceğiz. Şimdi gösterdiğim noktadan bir tane yüzgeç çizeceğiz. Üçgenden. Çemberimizin üzerine bir tane daha yüzgeç çiziyoruz. Şimdi daireden gözleri çizeceğiz. Şimdi de bir ağız yapalım. Balığımız artık boyanmaya hazır. Ben keçeli kalemlerle boyayacağım. Siz de istediğiniz gibi renklerle, kalemler, kalem türleriyle boyayabilirsiniz.
Ben balığımı böyle yaptım. Siz de istediğiniz renkleri boyayıp iste, istediğiniz gibi balıklarınızı yapabilirsiniz.